Derin bir insanım ben. Herkes anlayamaz. Gülümsemelerim, kahkahalarım çoktur. Ama bir o kadar üzüntülerim, hayal kırıklıklarım da çoktur. Hepsini gülümsemelerimin arasına saklar, kendime mutluluk maskesi yaparım. İyiyim derim soranlara. Bir şeyim yok, her şey yolunda derim. Ama kimse bilmez yorgunluğumu, suskunluğumu, sessizliğimi, kızgınlığımı, dargınlığımı, kırılmışlığımı. Dedim ya, herkes anlayamaz işte.